Arkadaşlar bugün biz müziği arkadaş yapacağız. Beğeni abone almayı unutmayınız. Pastayı yapmışız böyle. Arkada buzdolabı yok. Ondan çıkarttık zaten eşyaları. Şimdi döküyoruz. Döküyoruz yavaş yavaş. Bu eri erisin bir güzel. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Karıştırmak da zor ha. Kanalımızı izlerseniz beğeni olmayı atmayı unutmayın. Atmazsanız sizi yerim. Pasta gibi. Güzelce. Evet. Şöyle biraz daha. Tamam, karıştırdığımız bitti. Şimdi süt döküyoruz. Yavaş şöyle. Şimdi bir daha karıştıracağız. Erisin güzelce. Acaba süt soğuktur olduğu için erimez mi merak ettim. Evet arkadaşlar, kakaomuz az geldi, ondan bir tane daha dökeceğiz. Aynı paket bu arada. Şöyle döküyoruz yavaş yavaş. Evet. Güzel. Tamam, şimdi bir daha karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırdıktan sonra biraz, yani karıştıracağım. Ondan sonra kalıbımızı döktükten sonra videoyu durdurup en son halini size göstereceğiz. İnşallah güzel olur. Eksikte bir şey kalmamıştır. Hmm, ne bakıyorsun arkadaşlar? Evet arkadaşlar, pastamızı yaptık. Ondan sonra iki saat buzdolabında bekleteceğiz. Ondan sonra size göstereceğiz. Şöyle güzel bir şekil. Daha üstünü düzleştireceğiz. Ondan daha zamanımız yetmediği için size göstermek zorunda kaldık. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, sosumuzun sonuna geldik. Şimdi döküyoruz. Bak sos da güzel böyle baktım. Kıvama gelmiş. Yavaş yavaş döküyoruz. Şöyle güzelce. Bak sonrası kalmış. Unutmadık.
Güzel. Şimdi üstümüze bundan dökeceğiz. Hmm. Evet, elimizi sokuyoruz. Ondan sonra aradıktan sonra da döküyoruz. Şöyle güzelce döktük. Oh, güzel katladı arkadaşlar.